Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta BOXY BOO karnavalındayız. Şöyle arkamda görüyorsunuz zaten sirkteyiz şöyle. BOXY BOO heykeli de arkamızda ve kendisi de arkamızda. Peki ne yapacağız? Hadi videoya geçelim. Şimdi canlar, buraya girmek istediğimiz zaman bize diyor ki içeri girmek istiyorsan on iki tane bana bilet getireceksin güzel kardeşim diyor. Ama diyor ki bunlar sirkin içerisinde on iki tane kutunun içine saklı. Ama bir şey diyeceğim, bana niye elmas kılıç verdin sen? Hayır. Ya lütfen bak, savaştım ama bir şey olmasın. Ben gerilirim. Şimdi sirkin dışına çıksam ne oluyor? Bir deneyeceğiz, göreceğiz. E, böyle oynayarak Boxy Boo'yu alt etmeye çalışacağız. İşte güzel gidiyoruz. Hiçbir sıkıntı yok bak. Herhangi bir şekilde bir yaratık çıkmıyor. Bir şey olmuyor. İyi güzel. Bana böyle şeylerle gel. Ben şurada bir tane kutu gördüm. Aynen. Aynen. Bunun içinden çıkıyor mu? Bir dakika. Yıldız var. Ah! Ya oğlum. Boğazım acıdı. Boğazım acıdı, beklemiyordum. Beklemiyordum, boğazım acıdı. Nerede? Nerede? Ben gerildim bu arada. Ne kadar sürelik? iki saniyelik. Nerede bu? Abi bana zo- abi kutta. Tamam. İkinci bir. Bak bundan çıkmadı. Bundan çıktı, ondan çıkmadı. He tamam. İçinden çıkma ihtimali var. O zaman kendimizi hazırlayacağız. O zaman kendi tamam. Tamam, on iki tane bileti buluruz ya, zor olmaz o kadar. Bir şey diyeyim, ben ona saldırmadım. Saldırsam öldürebilir miydim? Bak onu denemek lazım he. Onu bir deneyelim. Bir tane daha çıkarsa onu bir öldürmeyi deneyelim. Burası boş. O göz beni mi takip ediyor? Abi o, abi o göz beni takip ediyor. Bir dakika, buraya geçsem. Vallahi takip ediyor. Bakmam ben ona. Ben ona bakmam. Bakmam. <laughs> Yani bakmam, o kadar basit. Bakmayacağım abi. O ne öyle bana bakıyor. Acaba kademe kademe mi keşfetsek etrafı? Bu arada bak burada bir tane daha var. Lütfen çıkma, lütfen çıkma. Oh tamam. Çıkmadı. Güzel. üç tane biletim var. üç tane biletim var. Kaldı. Abi bir tane daha var. Oo ne kadar şanslı adamı. Ya hayır ya. Oğlum. Nereye gitti? Orada. Baba baba baba. Bak bak. Bak görüyorsunuz mu? Merhaba. He? He? Vurayım mı sana? Vurayım mı? He? Hazır baga girmişsin. Ne oldu? Ölmüyor. Ölmüyor ya. Hayır ya. Ölmeyen yaratık ne ya? En sevmediğim dizayn ya. Karşıma çıktıkça altıma edeceğim ben bunu. Ölmüyor da. Bana da saldırabiliyor. Of. Ya abi. Ben niye böyle işlere girişiyorum? Ben kendim bilmiyor muyum ya? Oğlum korkan... Abi bir tane daha çıktı. Korkan tekisin sen. Hadi. Oh. Tamam güzel. Bak. Birkaç tanesinden çıktı. Bunda çıkmadı. Çıkmasın, bırak gözünü seveyim. Karnavaldan dışarı çık. Abi bir tane daha. Ayda ne oluyor ya? Oo bak bunda da çıkmadı. Şanslıyım. Şanslıyım. Ee, dışarıda var mı? Ondan zerre emin değilim ama. Yok. Dışarıda yok galiba ya. Oğlum dışarısı açık dünya. Nereden bulacaksın? Saçma sapan konuşuyorsun YunusLP sen de ya. Dur adam gibi gir şuralara bul. Bakalım. Bak on iki tane kutu saklı ya. Alt yarısını bulduk. Yarısını bulduk. Kaldı yarısı. O ne oğlum? Bak gene bakıyorum. Oğlum bana bakma bak, geriliyorum zaten. Burada kesin vardır ha. <laughs> Ben malımı bilirim oğlum. Ya hayır.
Bak ama dedim çıkacak dedim. Çıkacak dedim. Şeyin arkasındayım diye görmüyor beni. Çimenin arkasındayım diye görmüyor. Bir dakika. Görme. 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 Süre bitene kadar görme lütfen. Lütfen. Süre bitene kadar tamam güzel. Of ya oğlum. Tamam yedi tane bileti bulduk. Üçünde çıktı. Bak bun, bunda net çıkacak ya. Hazırım. Hadi. Şaka mı yap? Başka zaman fırlarsın içinden ha. Oyun benimle dalga geçiyor ya. Resmen oyun benimle dalga geçiyor ya. E bu çalışıyor, buna vagon. Aa vagon var. <laughs> Şurada vagon varmış. Dur. Hop. Bindim. Abi şey böyle etrafa bakabilirim ben. Görünür. Bak sağda bir tane var canlar. Bakın sağda bir tane var. Aşağıda bir tane var. Etti on. Kaldı iki. Bak iki tane eksik. Biri burada. Biri de... Aa ben onu nasıl görmedim? Girişteymiş hemen. Bir şey diyeceğim, bu spamlanıyor mu? Bak bana gelmez öyle şeyler. Ben korkan tekiyim oğlum. Gözünü seveyim yapma. Etrafta rastgele... Hadi be zorlasan çıkarsın. Tamam güzel. Güzel güzel. İki tane orada var. İki tane on tane bulduk. Kaldı iki. Burada var mı? Bak bura, böyle bir şey mi bu? Güzelmiş ha. Böyle görebilirim ben etrafı. Hadi. Dışarıda yok. Orası belli. BOXY BOO sirkin içinde oluyor abi. Onu biliyoruz. Project Playtime'dan az çok zaten oynayan adamın mantığına oturmuş bir şey. Tamam. Durabiliriz. Teşekkürler. Güzel eğlenceli. Ben bunu alırım. Fazla eşya göz çıkarmaz diyorum. Teşekkürler. Şimdi Allah oğlum düşme aşağı be. Tamam. Şimdi bir dakika. Bir tane girişte vardı. Bir, bir de girişi solunda vardı. Ama bir şey diyeyim bak. Şu ikisinden biri net çıkacak ya. Bu arada burada vardır bence ya. Atlı karınca da net vardır bu. Bir dakika ben buna bakacağım. Yerlerini bildiklerinden korkmuyorum da yerlerini bilmediklerinden korkuyorum. Şöyle gezelim, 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 gezelim. Güzel, güzel. Hayda. Harbi mi diyor? Yok mu burada? E iyi. <laughs> Ya o çıkacak içinden değil mi? Hadi. No, oğlum. Oo. Oğlum bu çok karanlık. Bu çok karanlık, bana ters. Karanlıklar bana ters. Karanlıklar bana ters. Nereden gelecek o? Şurada mıydı? Orada bir yerde gördüm sanki. Oğlum çok karanlık oluyor ya. Oğlum. Tamam öldü diye. Aha. Abi bir dakika bulduk. Abi bir dakika bu diğeriydi ya. Moralim bozuldu. Ya hayır. Bundan çıkma bari ya. O ne lan? Oha. Hayır hayır. Aa, asla. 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 Hayır. Hayır titreme. Hayır asla. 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 Asla gelme. Gelme. Kurban olayım gelme. Bak burada bir kutu daha var. Bunu kırarım bak. Gelirsen bunu kırarım bak. Gelirsen bunu kırarım. Oğlum dalga mı geçiyorsun benimle ya? E içeride duruyor kendisi. Burada niye geziyor? Ne haber? Al işte ya on iki tane bilet istiyorsun ya. Ya ben niye böyle oyunlar oynuyorum? Ben çok korkak adamım ya. Ya o tamam artık alıştım artık. Bundan da korkmayayım bir zahmet. Tamam. Tamam. Beni yakalayamaz bu salak. Oğlum. Bak eline koluna sahip çık. Höş. Yürü git. Oğlum. Bak tipine saygım yok. Vurun. Elmas ben niye korkuyorum? Al bakayım şuna. Oğlum itiyor da ya. Bir bilet eksik. Ciddi misin? Abi bir dakika sadece bir tane eksik.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sadece bir tane bilet eksik. Olur olur, bir tane bilet eksikse kurtarırız. Bir tane bilet eksikse kurtarırız. Sadece bir kutu lazım. Girmediğimiz neresi olabilir? Bak mantıklı düşünelim. Bak burası bu alan içerisinde, onu biliyoruz. Şunda olabilir mi? Oğlum o da bayağı büyükmüş. Oraya ben nasıl çıkacağım ya? Çıkılıyor mu ki oraya? Buraya çık çıkılmıyordur buraya ya. Yok abi çıkılmıyor buraya, tamam. Şimdi dönme dolabın orada bir tane gördük. A, a bir dakika. Her oyuncağın içinde bir tane var. O zaman ben burada görmedim, buradadır. Teorim çöp oldu. Teşekkür ederim hepinize. Abi bir tane eksik. Ben burada görmedim. Atlı karınca da vardı. Dönme dolapta vardı. Hatta ilk çıkan oydu, aklıma almıştı zaten. Tamam, o yönden bir sıkıntı yok. Önce çember gibi etrafı bir sakin sakin gezelim canlar. Ondan sonra keyfimize bakın. Aha gördüm. <laughs> Gel bakayım. <laughs> Artık sana korkmuyorum, alıştım, sen çıkma artık. Ama abi bir şey diyeceğim, bu niye bu kadar korkunç gözüküyor ya? Oyunda bu kadar korkunç değil de bu, uzak dur benden. Bir de karanlık ortamda oynuyorum ben. Vallahi de aklımı kaybetmiş insanım ya. Oğlum uzak dur ya. on iki tane biletim var, bak ne güzel keyif çatacağım burada. Bu kadar ya. Bak ne güzel. Şimdi Ticketçi Bey. Merhabalar. Evet. Insert ticket. Hop. Şimdi sirkin girişi açıldı. İçeri girebilirsin ama kaçamazsın. Kulaklıkla oynamanı öneririm. Niye? Abi bak tam merk... Oğlum içerisi mavi oluyor. Ben geril... O kutu dönüyor mu? Vallahi o kutu dönüyor. Ben girmem ona. Hayır imkanı yok oğlum. Aklımı sokakta bulmadım ben. Dönüyor oğlum o kutu. Oğlum bu niye mavi? Abi ben nereye geldim ya? Ben niye böyle bir video çekiyorum ya? Böyle bak, ah taktiği buldum bak. Buradan dürterim. Golem keser gibi vururum valla. Dur. Ben etrafa biraz keşfedeyim. Güzel bir şey çıkarsa onu kullanırım hiç olmazsa. Dur. Yaymay çıkar mı? Yaymay çıkar mı? Yaymay. Oğlum burası da cehennemden çıkmış gibi kıpkırmızı. Ha tamam. Abi böyle ya, ya korkanın çocuğu ol. Aklıma tüküreyim. Aklıma tüküreyim. Ya şaka. Oha! Oğlum o eline koluna sahip çık lan. Bir şey diyeceğim, vuruyor bu. Bu bayağı vuruyor bu arada. Oğlum bu harbi. Eline koluna sahip çık, tuttuğunu öyle çerşi çekme oğlum. Bir şey diyeceğim, vuruyor bu. Bu harbiden vuruyor, ben buna bulaşmam. Abi elinden kurtulamıyorum ki. Elinden kur... Oha vurmama bile izin vermiyor. Abi öleceğim. Canlar iki buçuk kalbin gitti, nereye ölüyorsun demeyin çünkü bu ard arda vuruyor. Hadi. Bunun neresine vuracağım ben? Kafasına mı vuracağım acaba? Aynen kafasına vuracağım. Bak gene canım gidiyor bak. Oğlum. Sen kimsin he? Sen kimsin? Ağzında beni mi tutuyorsun? He? Hadi oğlum. Aldım aldım. Bu arada aldım ben bunu ya. Tamam tamam tamam. Oo benim canım bayağı azalmış. Ama bak bu, bu hoş değil. Loki is hiding some... Şaka yapıyorsun değil mi? Şaka yapıyorsun. Şaka. Abi orada... Hayır. Abi bir de, bir de bunların şeylerle mi uğraşacağım? Abi sen benimle dalga geçiyor olman lazım. Abi kapkaranlık, ben nasıl göreceğim önümü? Allah oğlum vurma.
E ben göremiyorum ki önümü. Bu karanlık efekti ne kadar sürüyor? Bu sonsuza kadar... Bir şey diyeceğim. Ben bunu bulana kadar bunlar spawn olmaya devam edecek. Bak yakınım ama. Canı çıkıyor çünkü. Bak buradan geliyor bu. Dur. Burada bir yerde bu ya. Nereye saklandın sen? Ha? Ne? Oğlum. Pillager. Kafamı bozma. O ne? Orada bir şey yanıyor fena. Ha, mummuş ya. Bak ca- ama bak canı var. Canı çıkıyorsa yakındayım demektir bu. Ben baya yakındayım oğlum buna. Ama neresinde? Yahu evladım nereye saklandın ya? Solda değil. Orası belli oldu. Acaba buralara çıkıyor mu bu? Aa burada. Gel. Gel bakalım. Gel. Burada savaş benimle. Delikanlı gibi savaş. Hadi. Ama sen çok vuruyorsun ya. Abi niye bu kadar vuruyor bu ya? Elmas zırhım var bir de ya. Ha bir siz eksiktiniz. Oğlum. Seninle mi uğraşacağım, yanındaki veletlerinle mi lan? Oğlum çekme la. Senin dişini kırarım ha. Hadi. Gene mi saklanacaksın? Delikanlılığın buraya mı kadar? Delikanlılığın buraya mı kadar? Dur bulacağım ben seni, bekle. Sinirlendim ben buna ya. Ben bunu bulmakla mı uğraşacağım? Minyonlarla mı uğraşacağım arkadaş? Koşarak buluyoruz. Koşarak buluyoruz. Hiç durmuyoruz abi. Hiç durmuyoruz. Depar Yunus. Sen de oğlum sağdan çıkma. Vallahi vururum kafana. Ha. Nerede bu? Şuradan geçsem. Önümü de göremiyorum ki, sağ olsun oyun karanlık moda sokuyor. Burası boş. Tamam dur. Merkeze gitmiş olabilir mi? Merkezde olma ihtim- Oğlum ama bir şey diyeyim mi? Bu minyonlar da vuruyor ki bayağı. Minyonlar da bayağı vuruyor yani. Minyonları küçümsememek lazımmış. Bu genelde bu tepelere çıkıyor galiba ya. Aynen. Senin taktiğini ezberledim ben. Senin taktiğini ezberledim ben. He? Her şeyini biliyorum artık senin. Oğlum ama çok vuruyorsunuz. Çok vuruyorsunuz. Dur dur dur. Çok vuruyorsunuz. Olmaz olmaz. Çok vuruyorsunuz. Çok vuruyorsunuz. Harbiden çok vuruyorsunuz. Yakışmıyor sizin gibilere. Lütfen. Lütfen bir canımı yenileyim. Teşekkür ederim. Ya siz ne alaka? Siz köyünüzden gelip burada niye savaşıyorsunuz ya? Ya zombi sen ne yapıyorsun ya? Aman iki üç vuruş ölüyorsun zaten. Bir de gelmiş bunu koruyor. Senin tipine tüküreyim. Oğlum. Kaçmak. Tamam biliyorum artık yerini biliyorum senin nereye kaçtığını. Merkeze kaçtı. <laughs> Bu kadar kendini belli etme ya. He? Hadi. Hadi. Böyle beş canım kalınca falan geri çekileceğim. Keşke cümlem bitseydi önce. Önce cümlem mi bitseydi? Önce cümlem bitseydi. Hadi. Şunları bir öldür, şunları öldür, şunları öldür. Ya minyonlar çok vuruyor ya. Tamam. Biraz vur, biraz vur, biraz. O üç canım. O tam iki buçuk. iki buçuk yeter. iki buçuk yeter bana. iki buçuk bana yeter. Daha da fazla. Saklanacaksın değil mi sen? Sa- Aa saklanmadı. Oo, bu imkansız ama. Abi çok saçma. Çok saçma, kurban olayım. Ya niye böyle bir şey var ya? Abi çok çirkin oldu. Minyon da mı spawn ediyorsun bir yandan sen? Bak sen. Oğlum öleceğim ha. Aha kutusuna geri girdi. Nereye giriyorsun? Nereye kutuna giriyorsun? Ne oluyor? Abi ne oluyor? Sen niye kutuna girdin? Hoş değil bu. Ben gerildim bu arada. Bak oha! Bir de atlıyor musun artık?
Tamam, ben buradayken güvendeyim. Buradayken güvendeyim. Tamam, buradayken güvendeyim. Şöyle vursam. <laughs> Ne oldu? He? Kutuda olduğu gibi olmuyor değil mi? Hadi vursana bana da. Hadi. Hadi. Tatsız oldu. Bayağı tatsız oldu. Ben şöyle size üstten üstten vursam. Dürsem hepinizi şöyle. Sen nereden geliyorsun? Sen nereden geliyorsun? Vur bakayım size. Vur bakayım size. Tamam. Of. Abi ne oğlum ya, ne kadar sıkıntılı bir şeymişsin sen ya. Tamam, bu bana buradan vuramıyor ya. Ben buradan bunu dürterek öldürürüm. Abi dakika başı kutusuna girip kafayı. Kutuna girme artık ya. Elmas kılıcımın yarısı kırıldı be. Yazıktır, günahtır, kılıcı acı bana acımıyorsan ya. Elmas kılıç bu ya. Adı var, namı var, ünü var ya. Gel, canlandın mı? Gel. Hadi. Bak öldün. Öldün. Birkaç vuruş ölüyorsun. Hadi. İşte oğlum sinirlendim bu kadar. Oha. Ah. Canlar. Ben videoyu burada bitiriyorum. İlk başta bayağı gerildim. Jumpscare'lerle. Sonra boss fight'ı da mükemmel. Yorum yok. <laughs> Hoşçakalın, bay bay.